Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Umarım keyifler yerindedir. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bir önceki videoda Muhammed Şam'la ilgili olarak arkadaşlar şok bir iddia verdik. Ee, özellikle Trabzon e, yurt dışında yazılan habere göre Trabzonspor Clermont takımının izni olmadan oyuncuyu menajerleriyle beraber Trabzon'a getirdiği iddiası vardı. Bunu sizler için araştırdık ama bir önceki videoda Trabzonspor yaş tahtaya basmaz demiştik. Ben bunun böyle olduğuna pek ihtimal vermiyorum ama sizler için de araştıracağımı söylemiştim. O konuyu araştırdım. Birazdan detaylara geleceğiz. Weghorst'la ilgili olarak bir son dakika gelişmesi. Acaba İbre Weghorst'a döner mi? Onuachu ile ilgili olarak arkadaşlar ee, ileri doğru bu transfer ilerlemeye devam ediyor. Onuachu mu yoksa Weghorst mu? Birazdan bu sorunun cevabını çok net bir şekilde e, sizlere aktaracağımızdan söyleyeyim. Bu arada bir flash ayrılık daha geliyor Trabzonspor'da. Mevcut kadroda Abdullah Avcı tarafından çok fazla şans verilmeyen bir isim e, İtalya Serie B takımlarından biriyle anlaşmak üzere bir kap açıklaması kısa süre içerisinde gelebilir. Onu da sizlere söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar bir önceki videoda biliyorsunuz özellikle Muhammed Şam'la ilgili olarak yurt dışı basında çıkan bir iddia vardı. İddia şu: menajerleri diyor buradan hani komisyon alacaklar için kulübün e, izni olmadan, kulübün bilgisi olmadan e, Muhammed Şam'ı Trabzon, e, Trabzon'a getirdiler şeklinde ve oyuncu için Clermont kulübünün de oyuncu için Clermont kulübünün de Saint-Étienne kulübüyle anlaştığını, Trabzonspor'la aralarında bir e, anlaşmanın olmadığını ifade etmişti. Ben de bu videodan sonra bu konuyu sizler için araştıracağımı söyledim. Arkadaşlar e, olay tamamen ekonomik durumla alakalı. Onu söyleyeyim sizlere. Çünkü Pedro'ya biraz konu benziyor. Pedro transfer edebiliyorsunuz. Bu, buna benzer bir hal oldu. iki üç gün geciktirildi açıklanması. Oyuncu biraz daha böyle e, aksiyon filmlerini aratmayan cinsten bir e, olayla birlikte Trabzon'a geldi, Rize'ye indi, oradan Trabzon'a geldi, tesislerde kaldı, otele dahi oyuncu gitmedi. Çünkü bir kare dahi fotoğrafının yayınlanmasını istememişti Boavista Kulübü. Şimdi arkadaşlar ben bir önceki videoda söyledim. Trabzonspor böyle yaş tahtaya basmaz. Neden basmaz? Oyuncunun kulübüyle anlaşmadan, oyuncunun kulübünden izin almadan özel uçak gönderip alıp getirip ki antrenmana dahi çıktığını biliyoruz. Bu hallere Trabzonspor'un e, girebileceğini sizlere, girmeyeceğini sizlere söylemiştik arkadaşlar. Konuyu araştırdık. Konu tamamen ekonomik yapıyla ilgili arkadaşlar. Biliyorsunuz e, biz Boavista'dan transfer ettiğimiz Pedro ile alakalı böyle bir problem yaşanmıştı. Buradaki sıkıntı şu. Clermont kulübü bahsedilen, anlaşılan rakamın arkadaşlar Yarısını peşin istiyor. Yani şimdi dört dört buçuk milyon euro artı bir de bonuslar var ama o bonuslar neyi kapsıyor? Yani oyuncunun performansına dayalı bir bonus mu? Yerine gelme ihtimali var mı yok mu? E, yerine gelebilecekse hani yüksek değil de biz bakın uygun aldık ama bonuslarda çok basit kurallarla birlikte çok basit istatistik bilgileriyle yerine gelebilecek bir düzeyde mi onu bilmiyorum ama bildiğim bir şey var ki Trabzonspor'un Clermont kulübüyle anlaştığı rakamın yarısını oyuncunun kulübü bekliyor. Haliyle bugün, dün, bugün tabii cumartesi, pazar, bankalar, şunlar bunlar derken e, herhalde henüz para hazırlanmadığı için oyuncunun kap açıklaması yapılmadı. Muhtemelen para e, Clermont'un hesabına gitmediği için, yatmadığı için arkadaşlar Clermont takımı da bu haberleri bilinçli olarak yaptırıyor. Yani biz izin vermedik ama resmi olarak yani bir açıklama yok. Bakın kulüpten sizin anlaşmadığınızı söylediğiniz bir oyuncu gelip bir kulüp alır giderse herhalde ortalığı birbirine katarsınız. Konuyu FIFA'ya getirirsiniz. Biz Meunier'de yaptığımız gibi FIFA'ya şikayet edersiniz Trabzonspor Kulübü'nü. Böyle bir açıklama var mı? Yok. Bu tamamen yüzde ellilik bonservis bedelini Clermont diyor ki peşin yatıracaktınız. Oyuncu aldınız geldiniz ama şu parayı da artık götürün. Hani bu iş tamamen bitsin. E, belli ki oradan tam çıkış kağıdını da almış değiliz. Çünkü o paranın o konuşulan yarı e, fiyatın e, peşin olarak yatırılması gerektiği için bu e, olay henüz e, kap açıklamasıyla birlikte oyuncunun transferi duyurulmadı. Dediğim gibi Clermont kulübünün bilgisi yok gibi yapılan haberler bilinçli olarak Fransa medyasında çıktığını düşünüyorum ve yaptıranın da muhtemelen Clermont kulübü olduğunu düşünüyorum. Parayı bir an önce alabilmek adına e, herhangi bir problem yok. Oyuncuyla zaten anlaşılmış, kulübüyle el sıkışılmış, el sıkışılmış olmasa Trabzonspor gider de oyuncu alır mı arkadaşlar? Özel uçakta getirir mi? Basının huzuruna çıkartır, röportaj yaptırır mı? Yaptırmaz. Ama dediğim gibi buradaki sıkıntı ekonomik sıkıntı. Görün bakın arkadaşlar. Arkada nelerle uğraşıyor yönetim? Para bul- bulabilmek adına transferlerde oyunculara peşinat, kulüplere peşinat. Kimisi yarısını istiyor. Bakın Clermont takımı belli ki paranın yarısını peşin istiyor. O para yatırılana kadar muhtemelen bugün, yarın bu sıkıntı çözülür diye tahmin ediyorum. O geciken kap açıklaması da e, Muhammed Şam'la ilgili kap açıklaması da arkadaşlar kısa süre içerisinde duyurulacağını da sizlere söyleyelim. Bu haberler tamamen peşinatın yani yüzde ellilik bonservis bedelinin Clermont kulübünün hesabına yatırılmamasından kaynaklı olduğunu da sizlere söylemiş olalım. Arkadaşlar geçelim Weghorst'la ilgili e, gelişmelere. Birazdan da bir flash ayrılık var. Onu da sizlerle paylaşacağız. Weghorst'la ilgili arkadaşlar Soccernet'in şöyle bir ifadesi var. E, Weghorst Ajax'a değil bir başka kulübe gidecek. Şimdi oyuncu isteyen en ciddi kulüp Ajax ve Trabzonspor. İngiltere'den de birkaç kulüp yazıldı çizildi ama hani böyle pazarlık aşamasına gelmedi. Arkadaşlar öyle enteresan haberler yapılıyor ki ister istemez bazen şöyle düşünüyor insan. Ya bunu da birileri mi yaptırıyor? Neden derseniz birazdan bunu aktaracağım sizlere. Şimdi Weghorst'la ilgili olarak Soccernet'in iddiası E, Trabzonspor tabii ki oyuncuyu isteyen kulüplerden bir tanesiydi ama Weghorst kesinlikle ayrılacak. Çünkü hocasının bir açıklaması var. Kadroda düşünmüyoruz. E, kadrodan ayrılacak bir isim ve Soccernet'in iddiasına göre de Ajax'a değil bir başka takımın formasını giyecek deyince ister istemez biraz kafalar karıştı. Ya biz Onuachu'yu bitirmek üzereyiz. Bakın Onuachu bitmek üzere. Kısa süre içerisinde açıklanmaya hazırlanıyor Trabzonspor ama tabii ki tam böyle rakamlar, ödemeler, şunlar bunlar onlar hala masada görüşülen arkadaşlar, bilmiyorum. Belki işin içine hani Göztepe'ye verilecek oyuncu takası girer mi? Belki onlar da olabilir. Fiyatı aşağı çekebilmek adına e, e, Southampton şunu söyleyebilir. Ya şu kadar para verin ama işte şu oyuncuları da istiyoruz gibi bir pazarlık da olabilir. Belki süreç biraz uzayabilir gibi görünüyor ama ben bu transferin bu saatten sonra buradan dönme ihtimalini çok zayıf görüyorum. Onu söyleyeyim sizlere. Weghorst iddiaları biraz kafa karıştırıyor. Bugün yine aradım, kaynaklarımla konuştuğumda Weghorst'la ilgili olarak hani bizim Weghorst'la temas kesilmedi. Ama biz şu an tamamen önceliğimizi Onuachu transferine verdik ve bu transferi de kısa süre içerisinde bitirip açıklamayı planlıyoruz. Hani bizim rotamızda bir şaşma yok. Biz yine ilk etapta birinci sırada Onuachu'nun transferini bitirmek istiyoruz. Şu an bütün e, enerjimizi Onuachu transferini bitirmeye ayırdık diyor kaynaklarımız. E, ama Weghorst'la da ilgili böyle bir haber acaba diyorum bilinçli mi yapılıyor? Biraz önce e, Clermont takımının bir haber yaptırdığını sizlere söyledik. <laughs> Yani düşünün, Trabzonspor'un izni ol, e, e, Clermont takımının izni olmadan Trabzonspor oyuncu alıp buraya geliyor. Anlaşmamışız gibi bir hat, e, ifade. Acaba diyorum Weghorst cephesi de bu haberleri Soccernet'ten böyle bilinçli mi yapılıyor bilmiyorum ama bizim dediğimiz gibi rotada bir şaşma yok. Onuachu geri sayım başladı arkadaşlar. Kısa süre içerisinde açıklanması beklenen bir transfer. Bir son dakika sıkıntısı pürüzü yaşanmaz ise ki olumlu bir seyrinin olduğunu sizlere söyleyelim. Ama Weghorst'ta biraz kafamızı karıştırdığını açıkçası itiraf edelim arkadaşlar. Ee, gelelim arkadaşlar ayrılığa. Tabii Trabzonspor'da biz daha çok Fontas ve Tekliç'in ayrılıklarını bekliyoruz. Niye? Fontas menajeri çağrıldı, görüşüldü, pazarlıklar başladı. Bilmiyorum oyuncunun maaşından bir beklentisi var mı onu bilmiyorum ama bonservisi alacak. Muhtemelen vardır ki birkaç gün bu iş sürdü diye tahmin ediyorum. Oradan bir fesih bekliyoruz. Artı Tekliç'i Fatih Karagümrük istiyor. Kiralık mı? Ben e, bonservisiyle alacağı ihtimalini düşünmüyorum. Belki kiralık olarak oyuncu gidip kontenjan da bir anlamda boşaltılabilir. sekiz numara transfer için hem Hong'la birlikte Güney Koreli oyuncu için Hong'la ve diğer isim Burnley takımının kaptanı Josh Bromley ile de pazarlıklar sürüyor. Yani sekiz numara transferi de çok yoğun bir şekilde santrafor transferiyle alakalı arkadaşlar. E, aynı seyirde, e, aynı yoğunlukta devam ettiğini söyleyelim. Belki ikisi birden açıklanır. Onu da sizlere söylemiş olalım. Gelelim bizim sizlere duyuracağımız ayrılığa. Arkadaşlar Baniya bir ara İtalya'ya gitti. Tatilde menajerin ifadeleri vardı. O kulüp senin, bu kulüp benim, oraya gidiyor, buraya gidiyor, eli kulağında ha gitti gidiyor derken arkadaşlar o girişimlerden bir sonuç çıkmamıştı. Ve oyuncu Trabzon'a geldi. Kampını iyi geçirdi. Hocanın aslında iyi bir hazırlık dönemi geçirdiği şeklinde de Baniya ile ilgili olumlu düşünceler olsa da hoca Savic'in yokluğunda bile arkadaşlar Baniya'yı değil biliyorsunuz Batista Mendy'yi oynatmıştı. O yüzden Abdullah Avcı'nın bir türlü yıldızının barışmadığı oyunculardan bir tanesi. Sabredilse, ben hani kiralık olarak verilse, sabredilse belki ilerleyen dönemlerde eksiklerini giderebilirse arkadaşlar e, iyi bir stoper olabilecek kanaatindeyim. Ayak problemi var. Ayakları çok iyi değil topu kullanma noktasında. Onu da belki zamanla geliştirebilir ama Abdullah Avcı'nın böyle bir tutumu var. E, Serie B takımlarından, İtalya'da Serie B takımlarından Palermo takımının oyuncuyla oldukça mesafe kat ettiğini, anlaşmak üzere olduğunu ifade etti. Tabi burada e, nasıl bir bonservis bedeli gelecek, kaç paralık bir teklifle Trabzonspor'un kapısı çalındı, şu an pazarlıklar ne aşamada rakamsal açıdan bunu bilmiyoruz ama e, sonuçta arkadaşlar biz en büyük sıkıntımız oyuncumuzu değersiz yapıyoruz. Değersiz bir şekilde gönderiyoruz. Oyuncuyu oynatmadığın anda bile birkaç maç şans versen, değerli yapsan inanın o bonservisi bedava almak gibi düşünen takımlar bize bonservis bedeli ödemek zorunda kalacaklar ama biz tam tersi bir yol izlediğimiz için bonservis noktasında maalesef kasamıza para sokamıyoruz arkadaşlar. Onu söyleyelim. E, bakalım Palermo ile ilgili kısa sürede bir anlaştı haberinin düşmesini bekliyoruz. Bir ayrılık ki oyuncu tamamen İtalya yolcusu olduğunu, hazırlıkları da başladığını en azından sizlere söyleyelim. Yani Trabzonspor'dan e, Baniya ay, kısa süre içerisinde ayrılacak gibi durduğunu da sizlere söyleyelim. Batista Mendy ile ilgili olarak arkadaşlar biliyorsunuz Torino, Napoli e, artı e, İngiltere'den Crystal Palace ve Fransa'dan da bir kulüp daha var arkadaşlar. Yani dört tane kulüp Trabzonspor Kulübü ile görüşüyor. Şunu söyleyeyim, hani bir önceki mesajda yorumlarınıza baktım, bir önceki videoda Mendy satılmamalı, Mendy kalmalı gibi yorumlar yaptınız. Yani şu an aman aman biz bu oyuncuyu satalım gibi bir düşünce yok arkadaşlar. Bakın söylüyorum ama iş ki on iki on üç ki dört tane takım var. on iki on üç milyon euro bantları, on beş milyon euro bantlarına çıkarsa bu rakam Mendy'yi satmak zorunda. Bakın zorunda kalır. Çünkü arkadaşlar oyuncu satmadan bu kadar transferi yapmak bir yerde Trabzonspor'a sıkıntıyı yaşatır. Ödemelerde problem olur. Kaynak bulmakta zorlaşırız. Yani Trabzonspor tamam dört buçuk aldık. on iki, on üç, on dört, on beş lira bulursa bana göre iyi. Ama alternatifini mutlaka bulmalı. Büyük bir camiaysak arkadaşlar Bir oyuncu gönderirsek alternatifini mutlaka bulmamız gerekiyor. Yani oyuncuyu gönderelim ya arkadan bir şekilde hallederiz değil. Çünkü bakarsanız Lundstram hazır değil. Okay var. İki oyuncuyla orası ne kadar gider? altı numara adına konuşuyorum. Ee, biraz sıkıntı yaşarız diye düşünüyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Aman aman yönetim hoca Mendy gitsin fikrinde de değil. Sadece rakamı bir görmek istiyor. Rakam tatminkar olursa anca gider. Ee, bu on milyon euronun altında kalırsa ben Mendy'nin Trabzonspor'dan ayrılabileceğini düşünmüyorum. Ama rakam yukarı çıkarsa bir ayrılıkta Mendy'de yaşayabileceğimizi sizlere söylemiş olalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.